Herkese selam. Bugün sizlerle kalp ritmimizi bir tık arttıracağımız, metabolizmayı hızlandıracağımız ve yağ yakımını arttıracağımız bir egzersiz hazırladım. 6 hareketimiz var. 3'ü kalp ritmimizi hızlandıran, nabız yükselten hareket. 3'ü de daha durağan fakat güç ve dayanıklılığımızı arttıracak bir hareket serisi. Herkese kolay gelsin. Hareketim Skater Hops. 20 tekrarla başlıyorum. Hop, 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 hop. İkinci hareketimiz lateral lunge ve normal lunge birleşiminden oluşuyor. Ayaklarımı kalça genişliğinden bir tık daha fazla açıyorum. Hatta biraz daha açabilirim. Bu şekilde. Omuz başlarım karşı gösteriyor. Omuz başlarım ve kulak memelerim birbirine yaklaşmıyor. Göğüs kafesim açık, sırtım dik, omurgam dik. Kalçamı, ayak parmaklarım karşıyı gösteriyor. Bir tarafa doğru oturuyorum. Kalçam geriye. Sanki geride bir sandalye varmış ve ben sandalyeye oturuyormuşum gibi arkaya doğru uzanıyorum. Şimdi birinci hareketim bu. 1, 2 yapıyorum. Sonra yana dönüyorum. Normal lunge hareketimi yapıyorum. 1, 2. Bu şekilde. Sonra tekrar aynı bacağa devam. 1, 2, tekrar 1, 2. Bu yandaki lunge hareketinde de yine <clears throat> hareketi şu an göstermekteyim. Yandaki normal lunge hareketimi yaparken de yine bu dizimin olabildiğince 90 derecelik açıyla yere değip kalkmasına izin veriyorum. Yine öndeki dizimde hiçbir şekilde ayak parmağımı geçmiyor. Yine ayak parmağını geçmemesi için, dizimin ayak parmağı hizasını geçmemesi için ayakkabının içerisinde öndeki ayağımdaki baş parmağımı hafifçe yukarı kaldırdığımı düşünürsem hiçbir şekilde ayağım, dizim ayağımı geçmeyecektir. İki kere yapıyorum. Tekrar buraya geliyorum. Yine 1, 2, 1, 2, 1, 2, hop, 1, 2. 16 tekrar yapıyorum. Hop, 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 hop. Şimdi diğer bacağıma geçiyorum. <clears throat> Yine bacaklarımı omuz genişliğinden daha fazla açıyorum. Ayak parmaklarım karşı gösteriyor. Yine bir tarafa doğru kalçamı geriye atıyorum. Hop, hop, döndüm. Hop, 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 döndüm. Hop, hop. Hiçbir şekilde dizim ayak parmaklarımı geçmiyor lunge'da. Hop, Hop. Hop. Ve omuzlarım kapanmıyor. Göğsüm açık. Sırtım dik. Ayaklarımın pozisyonu 90 derece. Hop. Hop. Döndüm. Hop. Hop. Yine hareketi yandan da göstermek istiyorum. Biraz önceki hareketi lateral lunge yandan göstermek istiyorum. Sırtım dik. Kalçam geriye. Hop. Bakın ayak parmaklarım karşı gösteriyor. Kalçam geriye. Hop. Yukarı çıkarken yine eğer biraz kalçamı sıkarsam daha aktif bir şekilde çalışıyor. 1, 2, sonra döndüm aynı bacak. 1, 2. Tekrar gösteriyorum. 1, 2, döndüm. 1, 2. Bu şekilde. Üçüncü hareketim, kardiyo hareketimi göstermek istiyorum. Jumping jack buydu biliyorsunuz. Bunu yapmıyoruz. Yaparken criss cross yapıyoruz. Yani bacaklarım önde, bir arkada. Bir önde, bir arkada. Bir önde, bir arkada. Yukarı. Nefes alıp vermeyi unutmuyorum. 20 tekrar bu şekilde yapıyoruz. Sonra üçüncü plank pozisyonuna geliyor vücudum. Plank hold'dayım. Plank hold'da buradaki önemli noktam el bileğimle omuz başım aynı hizada olacak arkadaşlar. Öne gitmiyorum. Arkaya gitmiyorum. Popom yukarıda değil. Aynı hizadayım. Bir ayna karşısında yaparsanız bu hareket oturana kadar daha iyi olur. Aynı zamanda da dirseklerim bükülü değil, kilitli. Okey. Şimdi bir poz, yani bir ayak, ayı gibi <laughs> ayaklarımı, dizlerimi öne çekiyorum. İki kere. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Sonra shoulder tap yapıyorum. Omuzlarıma dokundum, çektim, dokundum, çektim. Hop, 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 hop. Vücudum sallanmıyor, karnımı sıkıyorum. Vücudum yana yana gitmiyor, popom yukarı çıkmıyor. Yine hop, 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 hop. Devam, hop, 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 hop. 12 tekrar yapacak şekilde. Hop, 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 hop. 1, 2, 1, 2. Bu bir tekrar oluyor. Hop, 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 hop. 1, 2, 1, 2. Zorluk seviyesine göre aşağı yazacağım zaten videonun altına. Yeni başlayanlar 8, fakat ileri seviye olanlar 12 ve 16 tekrar yapabilirler. Beşinci hareketimi gösteriyorum. Bu sefer matın sağdan sola, soldan sağa sprint yapacağım. Yine 10 kere git, 10 kere gel. Toplam 20 tur olacak. Bu şekilde. Hop hop hop. Hop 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 hop. Bu çok güzel bir kardiyo hareketi. Hop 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 diz çek. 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 Hop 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 diz çek şeklinde 10 kere git ve gel yapmış bulunuyoruz. Ve son olarak uzandım. Sky reach yapacağım. Yatıyorum. Ellerim uzakta. Ellerimi ileriye uzattım. Kalkarken hop hop. Yavaş yavaş iniyorum. Hop. Yavaş, çok yavaş iniyorum. Yukarıdan gökyüzüne uzanıyorum. Yukarıdaki pozisyonda vücudum dik, kürek kemiklerimi arkada sıkıştırıyorum. Vücudum dik olması önemli. Sonra çok yavaş yavaş iniyorum ki karnım güzelce çalışsın. Hop. Yavaş yavaş iniyorum. Hop. Yavaş yavaş iniyorum. Hop. Yavaş yavaş iniyorum. Hop. Yavaş yavaş iniyorum. Hop. Yeni başlayanlar 8. Orta seviye 12. Ve ileri seviye yine 16 tekrar yapabilir arkadaşlar. Hop. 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 Yukarıda sırtımın dik durması önemli. Hop. Yavaş yavaş iniyorum. Ve hop. Bugünkü serim bu kadar. Bu egzersizi 3 set ya da ileri seviyesiniz 4 set, 5 set yaparsanız ciddi anlamda sağlam bir kardiyo ve güç antrenmanı olacaktır. Herkese kolay gelsin.